Ben paketleri size satarım. Sen ne yapacaksın? Ha. Ben paketleri sattım ya, rahatladım. <laughs> Alalım mı?
Oo, gelin hanım uyandınız mı?
Çoktan. Yola çıkıyoruz şimdi. Serdar bavulları indirdi. Onun yanında konuşamayız diye bekledim. Anca arıyorum. Ne oldu? Akşam Levent'le çıkmışsınız düğünden.
Evet, beni eve bıraktı.
O kadar mı?
Başka ne olacaktı?
Aşk olsun. Benden mi saklıyorsun? Söyle neler oldu? Vallahi çok merak ediyorum.
Bu saatten sonra onunla ne olabilir Gülşen? Saçmalama.
Hadi hadi. Seni bilmez miyim ben? Yine yapmışsındır Ferhundeliğini.
Hiç uğraşamam. Onun gibilerle işim yok benim.
Ne oldu? Sen bir şey mi bozuldun? Sesin bir tuhaf.
Yo. Akşam soğuk içmişim, boğazım kötü ondandır.
Geçmiş olsun. Hadi ineyim ben de. On gün sonra görüşürüz.
Çok iyi eğlenin. Balayınızın tadını çıkarın. Öpüyorum ikinizi de.
Biz de seni öpüyoruz. Hoşça kal.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Bunu anlat. Ben önce bunların kalıplarını getireyim size.
Tamam, teşekkür ederim.
Hemen getiriyorum.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gece geç yattım ya, uyanamadım sabah. Bazı işlerim de vardı halledecek. Bu saate kadar sürdü. Arayan soran var mı?
İki cici kız geldi. Mezuniyet kıyafeti için sipariş aldım, o kadar.
Ben de dün gece düğünde birkaç sipariş aldım. Gülşen Hanım'ın duvağı nasıl sükse yaptı bir bilsen. Senin adına tebrikleri kabul ettim bütün gece. Duvağı bizim yaptığımızı duyan geldi yanıma. Biri nişan kıyafeti istiyor, biri gelinlik, biri gece elbisesi. Böyle sardılar etrafımı.
Düğün nasıldı?
Çok güzeldi. Davetliler hep seçkin insanlardı. Hoştu yani. Levent Tuncel de geldi. Patronuymuş Gülşen Hanım'ın. Senin hoşlanmadığın o kadın vardı ya, Ferhunde. Onunla dans ettiler. Sonra birlikte çıktılar.
Aa ne güzel. Yeni mi çizdin?
Evet. Annem için nikah kıyafeti.
Çok şık, çok güzel.
Bence de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.